Çünkü Daltonlar çetesiyle e, ilişkilendiriyorlar cinayeti ve Daltonların aslında bir intikam cinayeti olduğu söyleniyor. Avukatlık yaptığı için.
Şimdi e, o, o kadarı elbette yani ilk sıcaklıkla araştırılmaya muhtaç ama bundan e, önce şunu e, konuşmak lazım belki de, bu çeteleri kim kullanıyor? Yani e, bu çeteler aslında hani e, e, kullanışlı genç çocuklar.
Evet.
Dolayısıyla meseleyi buradan ve yine bana kalırsa <laughs> taht savaşlarından kurmak gerekiyor. E, bu e, özellikle çok kritik. Evet, e, biraz e, böyle bir müstakil gibi duruyor. Şunu ifade edebiliriz. E, Sinan Ateş cinayetiyle ilgili çok kilit bir pozisyonu vardı e, Serdar Öktem'in. E, konuşursa, yani net olarak konuşursa yer yerinden oynayacaktı. Ancak e, sadece bu cinayetin e, durumu buraya da çıkmıyor. Buralarda e, kullanışlı <laughs> çete üyeleri ve birbirleriyle çatışan, hani e, bir takım şeylerin ortaya çıkmasını isteyen ve bir takım şeyler ortaya çıkmasın diye uğraşan grupların da birbirleriyle çatışması var. Dolayısıyla Serdar
Nedir Erk, biraz daha açmak gerekirse yani ne, ne gibi bir şey söylemesinden endişe ediliyordu? Yani konuşsa ne diyebilirdi ki bu kadar tehdit algısı oluştu?
abi şöyle özellikle anlattım. Yani Serdar Öktem'in içinde olduğu vukuatları özellikle anlattım. Neydi? Bir tanesi tetikçilerin bulunmasıydı. Sonra cümbür cemaat ailecek o, <laughs> o tetikçilerin olaydan sonra kaçırılmaya çalışılmasıydı.
Evet.
E, ailecek dediğimiz mesele şuradan kaynaklanıyor. Araç, işte A T plakalı araç Ülkü Ocakları Genel Başkanı'na ait. Ona tahsisli bir araç. E, ona
Dolayısıyla yani partinin üst düzeyine doğru tırmanan bir şey, ilişkiler ağını ortaya çıkarabilirdi, söyleyebilirdi.
e, şüphesiz tabii ki yani e, Serdar Öktem ya da bu cinayetteki kilit başka kişilerden biri Serdar Öktem gibi çok kilit isim var. E, o, onun konuşması e, kıyameti koparırdı. E, dolayısıyla elbette Serdar Öktem'in bugün infaz edilmesinin arkasında şüphesiz e, Sinan Ateş cinayetinin çok büyük bir etkisi var.
Peki yani bu biraz da Daltonlar çetesinden bahsedersek, yani bu Avrupa'ya sıçramış bir çatışma ortamı var değil mi?
Hı.
Yani Belçika'da, İspanya'da cinayetler işlendi. Onlara misilleme olduğu söyleniyor. Galiba çetenin lideri şu anda İtalya'da değil mi? Tutuklu şu anda. Ee, hatta
İtalya'da tutuklu. Evet, İtalya'da
hatta Erdoğan en son İtalyan Başbakanı Meloni'den e, o iadesini istediği söylendi vesaire. Yani burada ciddi bir büyük yeni bir çete modeli var anlaşılan, öyle değil mi?
Ya e, burada yeni büyük, yeni ve büyük bir çete modelinden ziyade şunu tartışmak gerekiyor. Çok çete var. Ha, çok çete olması çok sıkıntı. Ve bu çetelerin de e, müstakil hareket etmemesi. Yani bu, bu hani e, işte Dodo çetesini anlattım. Sinan Ateş cinayeti içerisinde olanlar. E, çetelerin de çetesi var. O nedenle bu iş biraz karmaşık. Ha e, bazı e, e, hani ben de e, medyada gördüm, bazı değerlendirilmeler yapı, yapılıyor. E, işte çeteler arası e, savaş, e, Serdar Öktem'in e, müvekkili olduğu e, gruba karşı diğer grup filan deniyor ama e, bu, bunları biraz beklemek gerekiyor.
Evet.
Yani bunların e, e, üzerinde biraz e, daha e, detay almak gerekiyor. O nedenlerden ötürü de ben e, tamamen Sinan Ateş cinayeti ve siyasi krizler üzerinden gidiyorum.
Çok doğru. Yani bu bir kriminal olaydan ziyade siyasi bir cinayet. Zaten Ayşe Ateş'in şeyi de onu gösteriyor. Yani uyarmış sonuçta mahkeme heyetini. Yani bunları koruyun, bunlarda çok bilgi var diye. Ve ona rağmen öldürülmüş olması elbette akla bunu getiriyor.
Ya e, şunu tekrar tekrar söyleyeceğiz. Açsınlar baksınlar arşivimize. Üç yıl önce. Üç yıl önce e, ya infaz edilecek ya infaz edilecek ya başka bir şey başına gelecek Serdar Öktem'in dedik. Defalarca dedik. Tekrar söylüyorum, buyursunlar, açsınlar baksınlar. Yani burada bir önlem alınmıyor, e, ayrı mesele. E, ama bir biçimde zaten olayların gelişme, giriş, gelişme, sonuç açıları da bize çok şey söylüyor. Bundan sonra olacaklar konusunda da e, net bilgiler veriyor. Hani bu e, M H P e, içerisinde bir zirve tartışması ya da zirve çatışması. Bu arada şunu söylemek de gerekiyor tabii. Hani e, aslında Serdar Öktem'in Serdar Öktem'in e, infazı <laughs> pek çok kişiye de yaradı M H P içerisinde. Yani bazı Musa'lara da yaradı, bazı İsa'lara da yaradı. Tam tersini söylüyorum bu şey.
Ne anlamda söylüyorsun bunu?
E çünkü e, çok kilit bir noktadaydı Serdar Öktem. Yani çok kilit bir noktadaydı. Dedik ya.
Ya konuşsaydı birçok canı yakacaktı parti yönetimini.
E, tabii ki yani işte Cumhurbaşkanı'na gitmek istediği ifade ediliyor. E, onun dışında yani konuşacağım diye sürekli e, Serdar Öktem bu, bu bunaldım artık diye e, sağda solda konuşuyor. <laughs> Ama bu arada sağa sola da zıplayan
Sen o yüzden mi öldürülmesi söz konusu olabilir demiştin o zaman?
Evet. Yani e, Serdar Öktem kilit bir pozisyonda olduğu için öldürülmesi mümkündü. O günkü mümkün durumun üzerine bugün M H P'deki karışıklıklar üzerinden daha mümkün bir durum bindiği görüldü ki Serdar Öktem e, infaz edildi. E, şimdi e, tabii
Şimdi bugün bir meslektaşımız onu adliyede gördüğünü bir tweet attı. Yani adliyede geniş bir koruma ordusu eşliğinde gidiyordu falan diye. Fakat arabada yalnız olduğunu görüyoruz. Yani şimdi insanın aklına şey geliyor. Niye arabada yalnız ve yani bu kadar korumayla geziyorduysa niye şeyde bugün yanında koruma yoktu? Polis acaba koruma vermedi mi? Çünkü uyarmışlar. Daltonlar çetesini dinledik. Sana yönelik bir şey olabilir diye. O uyarıya rağmen kendisi mi istemedi, polis mi vermedi? Dolayısıyla hani polis içindeki polis siyasi şeyleri de insan merak ediyor. Acaba hani korumasız mı bırakıldı e, ve bir tür infazın yolu mu açıldı ya da kendisi mi koruma istemedi, polisten endişe etti belki. Bunlar da herhalde araştırılması gereken şeyler. E, öyle değil mi? Yani bu kadar hedefte olan bir insan niye korumasız gezer ki? Böyle şey bir trafik gelişme.
ya şöyle açıklamak gerekiyor. Belki de söylediğin gibi koruma vermediler. Bunu da e, gelecek günlerde göreceğiz. Neden? He, çünkü e, Sinan Ateş cinayetinden başlayan ortamda çok büyük bir tuhaflık var. Sinan Ateş bir yazı yazıyor. Üstelik de eski Ankara İl Emniyet Müdürü e, Servet e, Yılmaz'a yazı yazıyor. E, e, yürüyüş arkadaşılar aynı zamanda. Koruma istiyor, tabii veriyoruz diyor ama koruma verilmiyor. Şimdi burada e, artık dostluk anlayışları falan ortadan kalkmış bir yerlerde ve çeşitli klikler var. Çeşitli noktalarda. E, o nedenle de hani bunu böyle yekpare bir biçimde e, bir, bir e, partiye, bir siyasi tarafa e, ya da M H P'nin bütününe bağlamak ya da emniyetin bütününe bağlamak imkansız. Çünkü burada klikler var. Biri ayak diretmiş olabilir tabii ki dediğin gibi.
Evet, işte onu bahsediyorum.
Ama bunun nedeni, bunun nedeni nedir? <laughs> Kim söyledi? Kim istedi? E, kim telkin etti emniyeti böyle bir konuda? Bu da tabii e, önümüzdeki günlerde açıklamaya muhtaç, belki de açıklanabilecek e, konulardan, ortaya çıkabilecek konulardan biri olacak.
Erk, bir de geçen hafta şeyi konuşmuştuk. Yani Erdoğan'la resim çektiren iş adamları, genelde bugüne kadar Erdoğan'la resmin varsa bir tür kalkan olurdu o. Koruma altında hissederdin kendini. Artık onun olmadığından söz etmiştik. Biraz önce Bahçeli ile resmini gösterdik maktulün. E, acaba Bahçeli ile resim çektirmek de eskiden bir kalkan görevi görüyordu. Artık korumaya yetmiyor mu? Hatta hedef haline mi getiriyor seni?